Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci video. Burada şut drili göstereceğim. Handle değil. Şut drillimiz şu. Topu alıyoruz. Tek ayak denge de durma. Şimdi ellerimiz böyle yana doğru açık olursa şut atamayız. Ellerimiz şu şekil. Topun şu kısmına doğru avucumuzu yerleştirip şöyle şu şekilde 90 derece bir şey oluşturmaya çalışıyoruz. <clears throat> Uzaktaysak çok gücümüz yetebileceği bir yerdeyse böyle böyle zıplamıyoruz. Böyle zıplarsak olur. Böyle zıplamak yerine eğilip zıplamadan atıyoruz. Yani şöyle şöyle değil de şöyle atıyoruz. Eğildim. Böyle yani yakındayken zıplamak yerine gücümüzü bileklere verip daha doğru aşağısına doğru yüklem yapıyoruz. İkinci değil yani ikinci şey adını unuttum. Neyse, ikinci vereceğim tavsiyede ya tavsiye değil de drill gibi bir şey. Şöyle şimdi çoğu kişi bu şutu atarken odaklanmadan sadece şöyle bir şey sallıyor. Yani girerse girer, o şanstır da. Burada şimdi şut biraz daha odaklanmayla da alakalı bir şey. Şimdi odaksızca böyle gelip sallarsak girmez. Yani bu şansa girdi. Mesela hani şöyle bir şeyler atarsak girmez. Cihazı açık ya. Bak hayır, şut atacaksan at onu, bir şey demiyorum da bari birazcık şöyle stance'te falan dur, sağlam durun abi. Şöyle zayıf durursan zaten karşıdaki rakip senden korkmaz. Bir korkması gerekir. Böyle alacaksın, böyle odaklanacaksın. Potayla göz göze geldiğinde affetmeyeceksin. Böyle yanlardan tutuyorsun. Bacakların eğik. Şu üç potanın üç tane önde filesi var. Oraya odaklanıp atacaksınız. Ve bileğinizi sanki potanın içine sokuyormuş gibi. Böyle direkt bileğin potanın içine düşecek. Ve dizlerinde böyle değil, böyle duracak. Omuzundan biraz daha açık duracak. Uzak yani yakından atıyorsak. Uzaktan atıyorsak biraz daha kapalı olabilir. Mesela buradan atarken böyle olacak. Ki gücümüzü daha az verelim. Buradan atarken daha fazla, daha az açık olacak. Mesela omuz hizamda açık olacak. Ki şu şekilde atabilirim.
Şimdi yapacağımız şu. Topu alıyoruz. Döndürerek, bu arada bu döndürerek atmayı da şöyle. Bileklerimizi şu şekilde çeviriyoruz. Sonra döndürüyoruz. Şöyle oluyor. Şöyle gözüküyor. Şimdi bunu yaptık. Stopumuzu yaptık sağlam. Bacak açıklıklarımızı ayarlıyoruz. Burada en fazla 2 saniyemiz var bacak açıklıklarımızı ayarlamak için, konuşamadım. Sonra buradan atıyoruz. Alıyoruz, uzaktaysak bacaklarımız biraz daha kapalı. Yakındaysak biraz daha açık. Şu şekilde bir şey. Ki gücümüzü düzgün verelim. Yapmamız gereken şey şu. Dediğim gibi 3 tane file var. Oralara odaklanıp bileğimizi içine düşüreceğiz ki şöyle olsun. Şimdi yapacağımız şey şu. Attım topu. Step back atış. Buradaki girip girmemesi önemli değil. Attım topu. Step back atış. Bunlardan 15 tane yapıyoruz. Attım topu. Step back atış. Oo, evet. Sonra aynısı diğer tarafa. Attım topu. Step back atış. Attım topu. Step back atış. Yani şöyle. Şimdi bir tane örnek göstereceğim mesela. Az önce attıklarım neden girmedi çünkü. Bir yandan konuşup bir yandan atmaya çalıştığım için airball falan attım. Yani hayatımda ilk defa o kadar kötü falan. Yani birkaç kere daha airball attığım, hatta yüzlerce vardır. <coughs> Şimdi buradakileri atamamam dedim. Bir kere ayak açıklıklarım. Mesela şu şut ile şu şut ile şu şut arasında fark var değil mi? Hani ne fark var mesela? Bileğim daha sağlam düşüyor. Bacak açıklıklarım daha uygun. Mesela uzaktan da şöyle atmak var. Bir de şöyle atmak var. Yani burada hangisi daha doğru şimdi? Burada ikisi de aslında yanlış. Çünkü bir tanesinde bacak açıklığım çok kapalı, bir tanesinde de çok açık. Burada tam ikisinin de ortasını bulup böyle atmaya çalışacağım. Görüşürüz.